Merhaba arkadaşlar. Yerel rehberlik ile ilgili yapılması gerekenleri anlatıyorum şu anda. Yerel rehber olabilmek için ilk önce Google Maps uygulamasına sahip olmanız gerekiyor. Eğer bu uygulama yoksa App Store uygulamasına girip bunu indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra Google Maps'e giriş yapıyorsunuz. Ben örnek bir hesap açtım. Ekranınızda sizin e, Gmail hesabınız gözükecek. Bu Gmail hesabınıza giriş yapılı ol-, oluyor zaten genelde. Şu anda çevremdeki bulunan işletmeleri görüyorum. Örnek veriyorum. Demirtaş Merkez Camisi'ni tıklıyorum. Yorumlara geliyorum. Bir tane yorum yapıyorum. Oldukça güzel ve ferah bir cami. Daha sonra yayınlaya basıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Hemen size yerel rehber olun ibaresi geliyor ve bunu soruyor. Siz de yerel rehber oluna basıyorsunuz. Yaşadığınız şehri seçiyorsunuz. Ben Bursa'da ikamet ettiğim için Bursa yazıyorum. Programları kabul ediyorum. İki tiki de işaretliyorum. Şimdi katılına basıyorsunuz. Yerel rehber topluluğuna hoş geldiniz yazıyor. Şu anda siz artık yerel rehbersiniz. Burayı kapatıyorum. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Buradan da çıkıyorum. Sağ altta katkı yazıyor gördüğünüz gibi. Katkıyı tıklıyorum. Profilinizi görüntüleyin var. Onu tıklıyorsunuz. Yerel rehber seviyeniz yazıyor ve puanınız yazıyor. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi yaptığınız yorumlar yazıyor. Bu yorumları sizin profilinizi tıklayan insanların tüm yorumlarını görmesini istemiyorsanız profil düzenleyin tıklıyorsunuz. Profil ve gizlilik ayarlarını tıklıyorsunuz. Hemen direkt aşağı iniyor. İnmese de kendiniz elinizde indirebilirsiniz. Yayınlarınızdaki profilinizi gösterin yazıyor. Yayınlarınızı profilinizde gösterin yazıyor. Basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu kadar.